Aslan Reisen'ın sunduğu Açık Mikrofon devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda gerçekten doğa harikası olan e, şelaledeyiz, e, Nazmiye'de. Yanımızda sevgili e, milletvekili Hasan Göyüldar var, sanatçı dostlar, e, belediye başkanları ve diğer arkadaşlarla oturuyoruz. Öncelikle başkanım, bugün e, Nazmiye'de Düzgün Baba'da Cem e, evi açıldı. Bu konuda biraz görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet. Bugün gerçekten e, Düzgün Babamızda çok mutlu bir gün yaşadık. Gerek yurt dışından, gerek ülkemizin her tarafından e, yaz tatillerini e, Tunceli'de geçirmeye gelen vatandaşlarımızın aynı zamanda e, ziyaret ettiği, adak sunduğu, inanç bulduğu, dua ettiği e, Düzgün Baba e, e, ermiş yerimizde böyle bir cemevinin açılması ister istemez bizi son derece e, memnun etti. Huzur içindeyiz, sevinç içindeyiz. Bu mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz.
Ben de bu arada e, burada katkısı olan e, gerek Nazmiye Belediye Başkanı e, Bertal Bey'e, siz milletvekillerimize e, ve Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimiz olsun ve buradaki e, dernek yöneticilerimiz olsun, hepsinin burada katkıları oldu. Gerçekten güzel bir inanç e, yeri yapıldı bu cemevi. Alevi kültüründe çok önemli bir yerdir. Peki başkanım, burada e, başkanım diyorum, özür dilerim. Bugün hep belediye başkanlarıyla e, sohbet ettiğimiz, evet başkanlar günü. Geçenlerde hatırlıyorsanız uçağa bindik. E, hep başkanlar, şu derneğin başkanı, bilmem belediye başkanı, şu başkan. Başkanlar çok olduğu için hep başkan ifadesini kullanıyorum. Bugün biz buraya geldik. E, çok güzel bir yer yapılmış. Gerçekten turistik bir yer. İnsanların gelip göz, görmesi gerekiyor. Fakat e, çok büyük bir sorun var. Yol sorunu. Gerçekten on kilometrelik yolu sanki altmış kilometrede uzaklıkta gelebiliyoruz. Bu yol sorunu nedir? Bu Tunceli'de genelde bütün il ve ilçelerimize, köylerimize ulaşımda büyük bir sorun yaratıyor. Ee, buraya bir şeyler yapılamaz mı?
Şimdi değerli Yaşar arkadaş, gerçekten önemli bazı konuları dile getiriyorsunuz. Doğal güzellik, ama doğal güzelliği yaşamak için tabii ki o doğal güzelliğe ulaşmak gerekiyor. Şimdi e, maalesef e, yirmi yıl, otuz yıl evvelki sorunlarımızı bugün hala yaşıyoruz. Yani düşünebiliyor musun, bu doğal güzelliği olan bu Nazmiye'nin merkezinde ulaşmak eğer bu kadar zorsa bunda bir sorumluluk e, payını aramak gerekiyor. Sorumluluk payını kimde aramak gerekiyor? Elbette ki yani e, mevcut geçmiş hükümetlerin bölgemize yapmış olduğu olumsuz bakışlarından kaynaklanıyor bu. E, son derece üzülüyoruz, olmaması gerekiyor. Şimdi e, İlçelerimiz içinde en e, mağdur edilmiş ilçelerden biri olan Nazimiye'mize biz iki yıldan beri gerçekten çok büyük bir destek veriyoruz. Örneğin bu Dereova yolu, e, Doluca yolu e, çok büyük sıkıntılar yaşattı vatandaşlarımıza. Düşünebiliyor musun bu çağda gerçekten ben kendi gözümle gördüm. E, insanlar kışın çoluk çocuğunu okula getirebilmeleri için yolda kalan minibüs arabalarının tekerine lastik şey zincir takıyorlardı. Yani söylenecek bir kelime bulamıyoruz. Buna bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Ee, çözüm bulabilmek için tabii elbette ki ilgili kuruma gitmemiz gerekiyordu. Karayolları Bölge Müdürü'nü ziyaret ettik. İşin aciliyetini, sorumluluğunu en iyi bir şekilde dile getirdik. Ve e, sevinerek belirtiyorum ki e, geçen ay bunun ihalesini yapabildik. Ama bilemediğimiz bir olayla karşı karşıya kaldık. İşi alabilecek firmayı bulamadık. Ama nihayet bir firma bu yolların ihalesini aldı. Ee, birlikte gördük, orada sanat yapıları şu anda yapılıyor. Ben şahsen bu yolu, Nazimiye'nin sorunlarını günü güne takip eden bir arkadaşınızım, bir milletvekiliyim ve inşallah seneye buraya bir daha geldiğimizde bunu bu şekilde göremeyeceğiz. Ayrıca doğamızdan bahsettiniz. Ee, bizim bu Dersim kültürü e, doğadan doğmuştur. Yani e, bir kültür hazinesiyle biz iç içe yaşıyoruz. Şimdi e, Ovacık Vadisi'nden, Munzur Vadisi'nden tutun Pülümür Vadisi'ne, Dereova Şelalesi'ne uzanıyor. Bu doğal güzellik e, bizler için yaşamımızı biçimleştirmiş, inancımızı geliştirmiş. Yani inançlarımızla doğamız birbirine kaynaşmıştır. Dolayısıyla e, evrensel değere sahip olan inancımız, bilgilerimiz, yaşam biçimimiz bu doğamızı e, altyapılarıyla, hizmetleriyle e, Türkiye'mizin e, ufkunu açarsak, turizmi açarsak inanıyorum hem buranın kaderi değişmiş olur hem de uzaktaki ülkeler, Türkiye'nin e, insanı bu bölgeyi tanımış olur.
Mutlaka gerçekten biz Avrupa'dan e, diğer illerde yaşayan arkadaşlarımız da geldi buraya, buraları gezdiler, e, hayran kaldılar. Hatta e, Çorumlu bir arkadaşımız şunu dedi: eğer ben ölürsem mutlaka beni Dersim'e gömün ve burada gelip ev yaptıracağını gördükten sonra karar verdi. Çok harika dedi. Özellikle dağlarını gördükten sonra e, vadiler, e, çok muhteşem bir şekilde doğa güzelliği var. Yani buraya biraz da dediğimiz gibi hizmet verilirse daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Yani sizin bu anlattıklarınızı şöyle tamamlatmak istiyorum.
E, bizim bir e, halk ozanlığı geleneğimiz var. Ozanlık geleneğim, geleneğimiz, şairsel, şiir anlamda, hikaye anlamda. Yani e, ozanlarımızın sazında türküleşmiş bu doğamız. Şairlerimizin mısralarında şiirleşmiş bu doğamız. Ee, insanımızın duygularında Munzur efsanesi bir yaşam biçimi almıştır. Ama buna sahiplenmek gerekiyor. Ben e, mecliste bunu çok iyi bir şekilde dile getirdim. Böyle şöyle değerlendirelim, biraz daha açarsak, e, bu yıl e, Berlin'de turizm fuarı açıldı. E, dünyanın sayılı büyük fuarlarından biridir. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak katıldım bu fuara. Orada doğamızı anlattım. Yani bir katrilyon dolar pazarı olan bu fuarda maalesef ülke olarak biz hala Munzur Vadisi'ni, Munzur doğasını, Munzur kültürünü anlatamamışız. Ve Kültür Bakanımıza, Turizm Bakanımıza bu konuyu çok iyi bir şekilde irdelettim. Ve Kültür Bakanımızla birlikte sırf bu doğayı görmek için, bu anlattıklarımla baş başa kalabilmesi için birlikte buraya geldik. Ee, sağ olsun e, anında kavrayabildi. Ve Munzur Dağları'nı bir e, ekiple e, projelendirmeye çalıştı. Bir gün beni sabah kahvaltısına çağırırken bir baktım ki bürokratlarla birlikte ve önünde bir rapor var. O raporu bir saat içinde değerlendirmeye aldı. Şöyle dedi: arkadaşlar, Ovacık, Ovacık Vadisi, Munzur Dağları ülkemiz için önemli bir hazinedir. Yani kış turizmiyle yaz turizminin kesiştiği noktalardan birisi. Ee, ülkemize tanıtma anlamda, ülkeye yayma anlamda bize çok büyük görevler düşüyor. Ben bunu e, işte fotoğraflarla, disketlerle, kasetlerle e, getirip insanları burada dolaştırmakla e, yararlı bir hizmet e, verdiğime inanıyorum. Çünkü burayı gören herkes hayatın en güzel e, anını anlatmaya çalışıyor. Bir daha buraya gelmek için bana söz veriyor ve üstelik bir de teşekkür alıyoruz. Dolayısıyla e, tabii biz bunu e, özel sektör ve devlet sektöründe e, bunu projelendirmeye çalışıyoruz. E, Kültür Bakanlığı'nda olan çalışmaların sonucunda e, bugün e, Kültür Bakanlığı, Bakanlığı'nın burada olması gerekiyordu. E, fakat e, maalesef yaşadığımız olumsuz gelişmelerden dolayı, çatışma ortamından dolayı e, bu geziyi erteledi Sayın Bakanımız. Ama mutlaka sizlerin de haberiniz, haberiniz olur. Sayın Bakanımızla gelip doğamızı en iyi bir şekilde e, burada projelendirmeye devam edeceğiz.
O zaman kolay gelsin diyeyim. Ben özellikle sevgili izleyiciler, festival sürecinde biz Hozat'taydık daha sonra. Ee, sevgili Belediye Başkanı Cevdet Bey'le e, biz belediye parkına gittiğimizde E, şimdi oturduğumuz gibi dostlarımızdan otururken inanın e, türkü çal, e, okumak, saz çalmak yasaklandırıldı. Gerekçe gösterilmeden e, keyfi müdahaleler yapıldı. Yani orada özellikle sevgili e, vekilimizi de aradık. Sa- sağ olsun Hasan Bey ilgilendi. Bu arada Vali Bey'e de teşekkür ediyorum duyarlılığından dolayı. E, bu konuda yardımcı oldu ve oradaki o kaymakamın yapmış olduğu e, hareketin yanlış olduğunu kendisi de burada belirtti. E, siz ne diyorsunuz? Yani neden buraya gelen devlet e, amirleri buranın hassasiyetini e, bilmiyor? Yani buradaki insanlar neyi e, sevdiğini, neye inandığını, neyi savunduğunu bilmiyorlar. E, öyle genç, tecrübesiz insanları buraya getiriyorlar. Siz o konuda da çok bize yardımcı oldunuz. Ben teşekkür etmek istiyorum. O konuda görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet. Evet, maalesef talihsiz bir gelişme. Bölgemiz dışında bir tarafa bırakalım da ülkemiz açısından son derece talihsiz bir gelişme. Ee, bildiğiniz gibi e, değerli Cem Özdemir e, ilimize gelmişti. Birlikte e, çalışmalarımız oldu. E, kendimizi anlatmaya çalıştık. Bölgemizi incelemeye çalışıyordu. Ve Cem Özdemir gerçekten ülkemiz için bir değerdir. Bir de Tunceli'ne gelmesi bizlerin de e, sevinç kaynağı oldu tabii. Cem Özdemir e, Ovacık'a geçti. Oradan e, Hozat'a geçme programı vardı. E, biz tabii Tunceli'deydik o zaman. E, Hozat Belediye Başkanımız Sayın Cevdet Konak bir telefonla e, Sayın Vekilim e, çok zordayız. E, misafirlerimi ağırlamak için, Cem Özdemir'le birlikte olan misafirleri ağırlamak için e, Hozat'taki parkta bir program düzenliyoruz. Program bir yemek vereceğiz. Aynı zamanda bölgemizle ilgili böyle müziğimizi e, orada e, tabii çalacağız. Yani bir müzik dinletisi. Yani önemli bir şey yok. Belki bir saat, iki saat. Ama yetkililer, özellikle Kaymakam Bey e, kesin tavırla bu programı yapamayacaksınız. Eğer gerçekten siz orada müzik programını yaparsanız ben gelip orayı dağıtacağım.
Evet ve basarım dedi.
Basarım. Ben tabii e, gerçekten şok oldum. Çünkü Yaşar Bey, yani sıkı yönetim yaşamıyoruz. Olağanüstü hal yaşamıyoruz. Herhangi ciddi bir olumsuz gelişme de yok. Ama bu nereden çıktı diye ben kendi kendime düşünmeye çalıştım. Ama maalesef bu doğru olduğunu teyit edildi. Sayın Valimle görüştük. E, gerçekten Sayın Valimiz de bu konuda e, şok oldu. Olamaz böyle bir şey dedi. Kesinlikle hiçbir program değişikliği orada olmaz. E, ve ben bu konuyla ilgileneceğim. Sağ olsun Sayın Valim ilgilenmiş ve o program Allah'tan ki Cem Özdemir'in haberi olmadan e, de şey yapılmış, yapılmış, uygulanmış. Şunu söylemeye çalışıyorum sonuç olarak.
Evet, bir ilçede bir kaymakam valiyi temsil ediyor. Cumhurbaşkanımızı temsil ediyor. Halk kaymakama emanettir. Kanunlarımızın uygulama yeri kaymakamlıktır. İlçemizin en büyük mülkiye amiridir. Ama bir mülkiye amiri halkından uzak ve bir kahveyi görmemişse, bir sokakta bir vatandaşın elini hala sıkmamışsa ve vatandaşla valilik, kaymakamlık arasında böyle bir mesafe varsa bunu çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Avrupa Birliği sürecini yaşadığımız bu günlerde, bu aylarda, bu yıllarda maalesef böyle yöneticiler olduğu müddetçe biz daha da çok büyük sıkıntılar yaşayacağız.
Evet, örneğin bugün bir açılışta sevgili Sinan Bey'in de belirttiği gibi ne bir vali, ne bir kaymakam veya da bir askeri yetkili bulunmadı. Ama başka yerde bir, bir şey olsa hemen oradalar. Ee, ne desen kendi bulunduğu bölgenin insanına sıcak yaklaşılmadı.
Evet. Evet, e, bugün gerçekten e, anlamlı bir gün yaşadık Düzgün Baba'da. E, Cemevinin açılışı e, hem bölgemiz için hem ülkemiz için e, yararlı bir çalışmayla bu cemevi açılmıştır. Buradaki felsefemiz nedir Yaşar Bey? Felsefemiz ülkemizin birlik beraberliğidir. Felsefemiz insandır. İnsana saygı duymak, duymaktır. Herkesin kardeşlik duyguları içinde ibadetini orada yapmasıdır. İnancını dile getirmesidir. Ve yüz binlerin her yıl ziyaret ettiği bu cemevinde eğer bugün bir açılış yapılmışsa ülkemizin resmi organlarının bu düzenlemeye katkı vermeleri kaydıyla, orada bulunmaları şartıyla, birlikte bu açılışı yapmamız görünümüyle olmasına ihtiyaç vardı. Ben de çok üzüldüm ama şöyle değerlendirelim. Ben e, kesinlikle bir e, anlam vermek e, istemiyorum. Anlamsız bir değerlendirme yapmayalım. Sayın Valimiz e, Ankara'da olduğunu biliyorum ben. E, Paşamızın bugün Bingöl'de önemli bir program olduğunu biliyorum ben. Ama Kaymakam Bey'in neden gelmediğini hala ben anlamış değilim. Üzüntülerimi burada dile getiriyorum.
Evet, oldu. Ben teşekkür etmek istiyorum. Ee, kısa da